Selam millet, Safsatalar Podcast on dokuzuncu bölümle karşınızdayız. Taksim kim derdi ki bir podcast'te başlayacağız ve yirmilere, otuzlara dayanacağız. Gerçekten kendimizi takdir etmek istiyorum. Çok istikrarlı bir şekilde bölümler yapıyoruz. iki bin yirmi iki biraz öğrenme senesi oldu. iki bin yirmi üçte de tam gaz hızla devam ediyoruz. Nasıl gidiyor? Sen nasıl hissediyorsun podcastçilik hakkında?
Şu bir gerçek ki topluma mal olan bir iş yapıyorsan eğer burada bazı sıkıntılar meydana gelebiliyor. Çünkü bir mass kitle var karşında. Bu kitlenin tamamen zevkleri farklı. Dolayısıyla podcastlerin bazılarında sen beğenilmeyebilirsin, konu beğenilmeyebilir, konuşma hataların beğenilmeyebilir. Ama bu feedbackler önemlidir. Kendimizi geliştirmemiz açısından kimse geri bildirim noktasında çekingen davranmıyor. Bu beni mutlu ediyor. Bu işe başlarken herhangi beklentimiz olmadı, olmayacak. Tamamen geleceğe dair notlar bırakıyoruz ve bunu belki de yarın bir gün senin çocuğun küçük Selim veya Selin dinlediği zaman işte babam nasıl düşünmüş, bu konuda ben nasıl düşünebilirim gibi aslında çok önemli de bir iş yapıyorsun herkesten öte. Biz tabii ki de insanların fikirlerini önemsiyoruz. Kağıda yazıp çöpe atıyoruz ve gönderiyoruz. <laughs> Yok, şaka yapıyorum tabii ki de. Önemlidir ama burada gerçekten amaç kimseye beğendirmek olmadı başından beri. Onun için sana da ayrı teşekkür ediyorum. Birbirimizi sürekli düştüğümüz yerde destekledik ve inanılmaz bir noktaya da geliyor yavaş yavaş hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun bilmiyorum.
Aynen, ben de seninle paralel düşünüyorum. otuzlara merdiven dayamaya başlayan iki insanız. Herhangi bir radyoculuktur, bir spikerliktir, bir ne bileyim hani buna benzer bir eğitimimiz yok. Dilimiz döndüğünce bir şeyleri anlatıyoruz, reaksiyon veriyoruz. Ve bu gerçekten bizim için çok anlamlı bir proje. Atıyorum şu an dön ilk bölümü dinle. Belki şu an çok bir şey değişmemiş olabilir ama biz atıyorum yüzüncü bölüme, yüz ellinci bölüme geldiğin zaman ses kalitesinden başlayarak senin bakış açının değiştiğini göreceksin. Yani bir şekilde bir not tutmak gibi, bir günlük tutmak gibi bir şey aslında bizim yaptığımız. E tabii insanlar bir şeyleri paylaşmayı seviyor. Biz de seviyoruz. Onlar da bize geri bildirimler veriyor. Belki işte on dokuzuncu bölüme iyileşerek gelmemizde de onların feedbacklerinin etkisi oldu. O yüzden bize feedbacksiz bırakmasınlar. Biz hiçbir zaman olduk, olacağız modunda değiliz. Her zaman gelişiyoruz. Instagram üzerinden yorumlarını verebilirler. Birkaç tane yorum geldi. İşte biraz da aslında bu bölümü yapmamızın amacı o. Bazı insanlar da aynı soruları veya aynı yorumları oluyor fakat yazmıyorlar bazı insanlar gibi. Ben hatta onunla ilgili bir yazı okumuştum. İşte Doğu toplumları daha çok review'ları okumaya, Batı toplumları da daha çok review yazmaya meyilli oluyorlarmış. Ben çok severim bu arada yorum yapmayı. <laughs> Google'da hesabım var. İşte beş yıldızlı yerel rehberim. Bununla gurur duyuyorum.
Sen gerçek bir batılısın ya.
Yorum okumayı da çok severim. Mesela Amazon'da saatlerimi geçirebilirim bir ürün hakkında. Geçen kahve öğütme makinesi aldım abi. Şöyle söyleyeyim, yirmi euro civarı bir şey yani. Pahalı bir şey değil ama oturup bir saat boyunca işte en iyi yorumları önce okuyorum. Sonra en kötüleri okuyorum. Kafamda bir analiz yapıyorum. Sonra diğer ürüne geçiyorum. Ona bakıyorum falan. Seviyorum yorum okumayı. Yorum yazmayı da seviyorum. Bu zaten bir yorum ekonomisi gibi bir şey var biliyorsun. Bir arkadaş işte Amazon'da bir account açıyor abi. İşte bir ürün satıyorsan öne çıkman için çok iyi yorumlar alman gerekiyor. Çok sayıda yorum alman gerekiyor. Fotoğraflı yorumlar daha ön plana çıkıyor. Bir matematiği var o işin. Arkadaşlarına ürün yolluyor abi. Yorumları da yolluyor. Hani bu yorumu yapacaksın. Bu fotoğrafı çekeceksin falan. Neyse, konuyu çok fazla dallandırıp budaklandırmadan yorumlara geçelim. Ya ilk gelen yorum şu oldu abi. Biliyorsun iki bin yirmi üçe biz biraz hardcore başladık. <laughs> Almanların ve İngilizlerin en iyi yaptığı beş şeyle biraz sarkastik bir şekilde başladık. Sonrasında Buğra'yı, Elvan'ı konuk aldık ve bu bölümlerde biraz negatif bir mesaj gitmiş arkadaşlara ve şöyle bir şey var. Abi beğenmiyorsanız dönün, siz de Almancılar gibi ülkemiz şöyle iyi böyle iyi, niye dönmüyorsunuz? Kurulu düzenimiz mi var diyorlar. Buna bir yorumun olur mu?
Başta da dediğim gibi herkesin fikrine saygı duyuyoruz ve fikirlerini çöpe atıyoruz. <laughs> Yok abi, asla böyle bir durum yok. Ciddileşmek gerekirse bizim başından beri bu yola girişimiz kendi hayat tecrübelerimizi paylaşmaktı. Tabii ki de bu hayat tecrübeleri insanlara rahatsız edici şekilde gelebilir. Veya hakikaten samimi bir şekilde madem bu kadar çok iyi geri dönün de diyebilirler. Bu bütün ihtimalleri göze alarak konuşuyorum. Şimdi birincisi, bir insana ya sen şunu yap demek için o insanın tüm hayatı boyuncaki tecrübelerine sahip olmak lazım ki o insan onu yapabilir mi yapamaz mı bunun hakkında daha iyi yorum sahibi olunabilir. İkinci olarak da şunu söylemek istiyorum. Yani biz bir hayatın içerisindeyiz. Dolayısıyla bütün tercihlerimiz artılar ve eksilerle beraber geliyor. Bu iş hayatında da var. Bu ilişki hayatında da var. Bu arkadaşlıklarında da var. Hatta maddi bir ürün alırken de var. Dolayısıyla biz hiçbir zaman sınırsız özgürlüğü veya sınırsız imkanı satın alamıyoruz. Her zaman kısıtlarımız var. Bir gün biz de dönebiliriz, dönmeyiz diye bir sıkıntımız yok. Biz sadece o an yaşadığımız tecrübeleri paylaşıyoruz diye düşünüyorum.
Abi bu dönme konusuna geleceğim birazdan ama ona geçmeden önce ben de yorumlarımı ekleyeyim. Şimdi bence bu biraz da şundan kaynaklanıyor. Bizi dinleyen insanların bir kısmı şu motivasyonla dinliyor. İşte YouTube'da biliyorsun bazı kanallar var. Almanya'da yaşamanın iyi yönleri, beş yönü, on yönü falan. Genelde videolarda abi yüzde doksan beşi işte orayı bir şekilde öven, Türkiye'yi yeren videolar. Yani ve çok taraflı bakıyorlar. Bazıları da işte yüzde beşi falan da aşırı negatif. Burası bok gibi, işte şöyle böyle, bazı tır şoförlerini görüyorum Amerika'yı bokluyor falan. Biz olanı olduğu gibi anlatmak istiyoruz. Yani göte göt demek istiyoruz açıkçası. <laughs> Hani sadece E, Almanya'nın iyi yönlerini seçelim, anlatalım. İngiltere'nin iyi yönlerini seçip anlatalım veya tam tersi anlatalım istemiyoruz. Bana rahatsız edici gelen bir şey sana iyi gelebilir abi. Mesela kilise gezmek seni çok mutlu edebilir. Ya da ne bileyim Almanlarla Almanca iletişime geçmek senin için mükemmel olabilir, beni gerebilir. Bu biraz da kişisel. O yüzden biz hani kendi görüşlerimizi söylüyoruz. Wikipedia değiliz yani. Olabildiğince objektif olalım. Ama biz baktığımızı hiçbir arka ajanda olmadan olduğu gibi söylemeye çalışıyoruz. Bu bizim samimiyetimizden kaynaklanıyor. Yani aldığımız iyi yorumlar da buradan. Çok samimisiniz. Sizi dinlerken bir şeyleri hayal edebiliyorum gibi. Bunlar çok normal. Olacak bundan sonra da. Yani negatif basmıyoruz. Pozitif de basmıyoruz. İkisinde de öyle bir amacımız yok. Biz sadece deneyimlerimizi, tecrübelerimizi kaydediyoruz. Sizinle paylaşıyoruz. İngiliz devleti ajanı falan değiliz. <laughs> Türkiye'deki yetenekleri buraya getirmek için çaba sarf etmiyoruz ya da işte ne bileyim M I T'te de çalışmıyoruz. Buradaki insanları geri getirmeye ya da Türkiye'deki gelmek isteyenleri demotive etmek gibi bir de ajandamız yok. Biz tamamen abi ülkesini, memleketini seven insanlar olarak, buraya da bir şekilde bir takım şartlarla gelmiş insanlar olarak fikrimizi açıkça belirtiyoruz. Hemen buradan dönme konusuna geleyim. Türkiye'deki arkadaşlarımın sorduğu sorular var. Abi ne olursa dönersin. Ben sana sorarak önce başlayayım, sonrasında da cevaplar bir sonraki soruya geçeriz.
Dönmek derken neye dönmek? Ben zaten ayrılmadım ki. Ben sadece şu anlık kendimi yolda bulan bir insan olarak yoldayım. E, çünkü hayatım boyunca ben on dört yaşında evden çıktım. Lisede yurtta yaşamaya başladım. E, üniversitede ailemden uzakta bir şehirdeydim. İş hayatında yine bambaşka seyahatlerin içerisindeydim. Şu anda da kendimi yolda bulduğum için yolda olmak istiyorum. Bu yarın bir gün değişebilir. Yani dönmek derken biz hiçbir yerden ayrılmadık ki. Yani şöyle düşün. Sen bir süreliğine bir arkadaşınla misafirliktesin. Ben buna böyle bakıyorum. Türkiye'de beni döndürmeyi teşvik edecek bir durum yok. Ben zaten Türkiye'de gayet yaşayabilir bir haldeyim. Ha, bazı insanlar var yaşayamaz halde. Anlıyorum, saygı duyuyorum ama hayat benim için o kadar kötü bir duruma hiç gelmedi Türkiye'de.
Şu yoldayız tabirini çok sevdim bu arada. Ve şey de çok doğru. Biz mülteci değiliz abi. İltica etmedik Almanya'ya. İki aydan birinde oradayız, buradayız. Ben dönme konusuna geri dönecek olursam, dönmeyi şu şekilde tarifleyeyim. Türkiye'ye bütün aboneliklerimi kapatıp, işimden istifa edip, Türkiye'de gidip işte bir ev tutup işe girmek veya kendi işini kurmak. Yani orada kalmak anlamında. Şöyle ben...
Vergi mükellefi olmak diyelim abi. Vergi mükellefi.
Aynen, çok çok iyi. Ve ne zaman Türkiye'de vergi mükellefi olurum? Abi şu an için buna verebileceğim net bir yanıt maalesef yok. Hani ama bir iki tane söyleyecek olursam mesela Türkiye'de güzel bir proje görürsem hani ne bileyim kendi yapacağım veya Bana çok ihtiyaç duyulduğunu gördüğüm, ana oyuncusu olacağım bir oyun olursa o oyuna girerim. Şu an öyle bir şey var mı? Öyle bir <laughs> talep var mı? Ne benden yana ne de başkalarından yana yok. İleride olabilir mi? Olabilir. O zaman değerlendiririz. İkincisi şöyle olabilir. Gerçekten burada kendimi çok rahatsız hissedersem, alışamazsam. Şu anlık böyle bir sıkıntı yok bu arada. Hani genel olarak buradaki hayatım iyi. Hatta bize işte kardeşim beğenmiyorsanız dönün diyenlere de cevap olsun. Artılar eksilere bayağı ağır basıyor benim tarafımdan. O yüzden buradayım ve mutluyum. Belki bir ailevi durum olabilir. Umarım olmaz ama hani sağlıksal bir durum olur. O zaman dönmek zorunda kalabilirim. Veya işte duygusal bir şey olabilir. O zaman dönmeye karar verebilirim. Yani bunlar biraz öngöremediğim şeyler. O yüzden şu an için dönmem için bir sebep yok. Hala burada kazandığım tecrübeler var. Dediğine de katılıyorum. Buraya gelmek büyük bir başarı değil. Bazı insanlar için çok büyük bir başarı olabilir. Ama Türkiye'deyseniz, bir üniversite eğitimi aldıysanız, hatta bazı insanlar için ona da gerek yok da, hani bizim için expat kafasında olanlara söylüyorum. Ve İngilizce biliyorsanız ve istiyorsanız geliyorsunuz abi. Artık eskisi gibi öyle zor bir şey değil yani. Çok fazla bir iş talebi var. O yüzden ben bunun bir büyük bir başarı olduğunu düşünmüyorum. Asıl başarı burada yaratacağınız farklı başarılar olacaktır deyip bu konuyu da bir yavaştan paketlemiş olayım. Bir diğer soru da konuk olma. Dün bu arada ben bir partideydim. Arpa Suyu Pong partisindeydim. Orada bir arkadaş sordu size konuk olmak istiyorum diye. Bize nasıl konuk olunur abi? Biz konuk seçerken veya konuklar bize geldikleri zaman neye dikkat ediyoruz? Sen bir oradan bizim konuk alma deneyimimizi biraz değerlendir.
Abi bizim konuk alma deneyimimiz şu şekilde. İnsanların başından beri söylediğimiz gibi bizim ilerlediğimiz yolda paylaşacak anılarının olması önemli. Amacımız hayat deneyimimizi paylaşmak. Şu an konu neye odaklanıyor? İşte yurt dışında yaşam. Çünkü bizim aslında hayatımızı büyük değişikliğe uğratan konu bu. Gelecek insanların da bu olmak zorunda değil ama bu konu üzerine en azından konuşabilecek, paylaşabilecek, kendi yaşamından deneyimler anlatabilecek insanlar olması önemli. Konu olduktan sonra bize arkadaşlarımız zaten telefon ya da başka sosyal medyalar aracılığıyla, e, dinleyicilerimiz de Safsatalar Podcast Instagram hesabından, Gmail adresinden bize ulaşabilir. Hepsi zaten Spotify açıklama kısmında var. Kimliğini gizli saklayıp da konuşabilir insanlar. Bizim Gmail adresimiz var. Oraya fake bir account açarsınız. Zaten bizim deneyimlerimiz online gerçekleşiyor. Biz size görüşme linkini atarız. Oraya herhangi bir şekilde kimlik vermek ya da görüntüyle bağlanmak zorunda da değilsiniz. Bu şekilde ilerleyebiliriz.
Küçük bir ekleme yapayım. Bizi dinleyen insanların hedef kitlesi şu abi. Böyle gelişti. Daha doğrusu konuştuk ve bu tarz insanlar bizi dinlemeye başladı daha çok. İşte yurt dışında yaşamı merak eden, burada yaşayan ama işte ne bileyim bir takım işte Buğra bölümünde anlattık ya işte bazı fazlar var. Hepimiz farklı bir fazdayız. İşte o fazların farklı noktalarında olanlar ve geleceği merak eden, bir takım sorunlar yaşıyor. O sorunları başkaları yaşıyor mu yaşamıyor mu? Onu merak edenler mesela. Bunlar bizim hedef kitlemiz gibi düşünebilirsiniz.
Bu insanların işine yarayacak herhangi bir hikayeniz olur, tavsiyeniz olur, bir takım reaksiyonlarınız olur. Bu konuda fikirleriniz varsa, tecrübeleriniz varsa bize konuk olabilirsiniz. Tanıyorsanız bizi bireysel olarak yazabilirsiniz Instagram'larımızdan ya da e, Safsatalar Podcast hesabına yazarsınız. Ben bu konu üzerine konuşmak istiyorum diye. Biz onu hemen takvimimize alırız ve sizi konuk almak isteriz. Yani biz bundan çok büyük mutluluk duyarız. Yani biz şimdiye kadar konuk bulmakta hiç zorluk çekmedik ve sözlerimiz de var insanlara. Benim anlatmam gereken konular var. Bunu anlatsam çok iyi işe yarar diyorsanız you are more than welcome demeyeyim de ne diyeyim? You are more
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Heh.
<laughs> Selim'in böyle bazı İngilizce cümleye kelime sokma <laughs> alışkanlıkları vardır. Umarız bu, e, gerçekten hoşunuza gidiyordur. Çünkü benim çok hoşuma gidiyor. Yani <laughs> dili korumak önemli.
<laughs>
Ben iflah olmaz bir Türk'üm dediğim gibi. Ama, e, yine de farklı dilleri de öğrenmek lazım.
Evet abi, biraz bu şeyden geliyor benim aslında. İşte ben on dört yaşında İngilizce öğrenmeye başladım. Daha bazı tabirlerin Türkçesini bile bilmeden İngilizcesini öğrenme durumunda kaldım. Liseden sonra da yani Türkçe kitap okuma alışkanlığım çok aşırı ilerlemedi. Hani lisede çok okuyordum ama sonrasında üniversite, iş hayatı falan tatillerde okur hale geldim. O yüzden ilk önce İngilizcesini öğrendiğim kelimelerin bazen Türkçe karşılıklarını bulmakta zorlanıyorum. Çok dikkat ediyorum aslında. Hani bu benim <laughs> dikkat etmiş halim maalesef. Ama Türkçemizi seviyoruz. Dikkat etmeye çalışıyoruz. Bence bir plaza ağzı kadar İngilizce kullanmıyorum bence. Eskiden daha kötüydü.
Evet, eskiden daha kötüydü. Şimdi toparladın, iyi oldu. Bu arada artık bizim şu Cambly falan bir şeyler versin de yolumuzu bulalım ya. Yani bak on dört yaşında pırıl pırıl çocuk İngilizce öğrenmeye başlamış. Cambly bizi duyarsa bir karnımızdan şöyle sıcak bir German kebap geçsin ya. <laughs>
<laughs> Senin aldığın sorular var mı?
Ya benim bu konuda aldığım sorular şu oldu genelde, işte konukla alakalı bazı konuklar beğenilmiyor falan. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Kimse kimseyi beğenmek zorunda değil. Sizin bir counter argümanınız varsa, ben de Selim Tepeler oldum, özür dilerim. Sizin bir karşı argümanınız varsa gelirsiniz, bunu da siz anlatırsınız. Ee, dolayısıyla bizim buradaki amacımız insanları insanlara sevdirmek değil, farklı bakış açılarını, hayatın farklı yönlerini herkese sunabilmek. Bu benim en büyük on dört yaşından beri, yani liseye gittiğimden beri, çünkü ilk defa o kadar farklı insanla lisede tanıştım ve hayat sürdürmek zorunda kaldım. Tıpkı siz de Türkiye'de, dünyada herhangi bir yerde yaşıyorsanız, ölmediyseniz siz de bu farklı fikirlerle yaşamak zorundasınız. Onun için bizim amacımız burada farklı fikirleri size sunabilmek. Eğer konuklarda beğenmedikleriniz varsa gelirsiniz, sadece o konuk üzerine de konuşuruz. Saldırgan ve pislik olmamak şartıyla.
Şu an konuk koruma kanunumuzu açıklamış oldun abi. Konuklarımızı seçerken biz olabildiğince Hani farklı bakış açılarından seçmeye çalışıyoruz. İşte ne bileyim Buğra ile mesela Ezgi çok yakın iki insan olmasına rağmen çok farklı bakış açılarına sahipler. Aynı konular konuşacağımız insanları üst üste çağırmamaya çalışıyoruz. Bu arada eğer mikrofonunuz varsa bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Öncelikli konuklarımızın arasında yer alabilirsiniz. <laughs> Çünkü bu teknik konular bizi yorabiliyor.
<chuckles> Eğer eğer diyorsanız ki ya benim anlatacak çok şeyim var ama teknik sıkıntılarım var. Ev adresinizi gönderirsiniz. E, hemen amazon nokta d ya da amazon nokta co nokta uk size gerekli teknik aksamları iletecektir.
Amazon reklamı mı aldın bana söylemedin?
<chuckles> Aynen abi, akşam güzel bir ezeceğim.
Son olarak bir soru geldi. Bu soru Gibi ile ilgili. Gibi'nin üçüncü sezonunu izledin mi?
Abi henüz hayır. Yani özel bir an için bekliyorum ama konuşabiliriz üzerine.
Okey, o zaman.
Bazı kesitleri, eee, Instagram'dan takip ettim.
Okey. Yani biz geçenlerde Gibi'yi konuştuk ya Sıla'nın olduğu bölümde. Belki başka bir bölümde de yine izlemelerden bir arkadaşımızı da davet ederiz. Aklımda birkaç tane seçenek var. Bizim hem yurt dışı konseptimize hem de film konseptimize uygun. Londra'da yaşıyor. Ee, uzun boylu bir arkadaş. Onu davet ederiz.
Okey.
İzliyor mu bilmiyorum Gibi ama bir gün konuşuruz. O zaman hani sen şey yapmadan ben spoiler da vermeyeyim. Arada bir böyle hani izlediğimiz şeyleri de paylaşacağız tabii ki yani. E, motomot sadece bir konu üzerine konuşmayacağız. Arada bir işte şunu izledim, şu beni etkiledi. Biraz aslında e, günlük gibi düşünün. Hani yurt dışında yaşayan iki insanın hayatını etkileyen olumlu veya olumsuz yönde tecrübeleri, deneyimleri olabildiğince size yansıtmaya çalışacağız diyerek yavaş yavaş toparlayalım. Taksim'cim çok güzel gidiyor. Bence iki bin yirmi üçe de çok iddialı bir şekilde başladık. O baştaki o pembe götlülüğümüzü yavaş yavaş atıyoruz.
<chuckles>
Biraz daha gerçekten subjektif bir şekilde hayatı daha politik bakış açısından çıkarıp tamamen samimi bir şekilde paylaşmaya da başladık. Öğreniyoruz da. İyi gidiyor bence on dokuzuncu bölüme kadar iyi geldik. Bundan sonrasında da çok amacımız büyümek. O yüzden arkadaşlar <laughs> bölümün başında söylemeyi unuttuk ama bizi hangi platformdan dinliyorsanız muhtemelen Spotify'dır ama takip edin. Çünkü burada bölüm çıkınca size tak diye bildirim geliyor. Yani orada bir zil de var. Zili açarsanız size bir duyuru yapmamıza gerek kalmaz. Spotify indirir zaten. Diğer platformlar için de geçerli bu. Büyümemiz için, farklı kitlelere ulaşmamız için beğendiğiniz bölümler, yani gidip de bu bölümü paylaşın demiyorum. Hani daha önce beğendiğiniz, güldüğünüz veya çok şey öğrendiğiniz bölümleri story'de paylaşırsanız yani hiç tanımadığımız insanlara ulaşabiliriz. Bu da sizin bize bir teşekkür etme yolunuz olur.
Şimdiden beğenen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere o zaman.
Gelecek hafta yeni bir podcast'te karşınızda olmak dileğiyle. Esen kalın.
Safsatalar Podcast. Bay bay.
<laughs>